Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok enteresan deney gibi bir şey yapacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak malzemelerimizi sayayım. Bu renkli kalemler, tahta kalemi, yani siyah kalem, su, kilitli poşet bizim evde olmadığı için buzdolabı poşeti kullandık. Siz kilitli poşet kullanabilirsiniz. Ve kağıt. Şimdi ilk olarak kağıda bir kız resmi çizelim. Gözünü ve ağzını çiziyorum. Şimdi boyayacağım. Şu an kendi imkanlarımla çizebildiğim <laughs> çöp adamsı bir şey. Şimdi bunu poşetimize koyacağım. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi hemen öbür taraflarına geçelim. Arkadaşlar bikinili kızı çizdim. Şimdi suya batıracağım. Vay be. Çıkardığımda elbise, soktuğumda bikini. Çıkardığımda elbise, soktuğumda bikini. Vay canına. Bunu kalıcı kalemle yaparsanız daha iyi bir gözlem görebilirsiniz. Ben soktuğumda artık göz görmemeye başlıyoruz. Veya sadece tahta kalemleriyle de yapabilirsiniz. Şaka harikaydı.